deriz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bak. Bilinmek istedi zahir göründü. Kendinden kendine devran eyledim. El füste resuldü, sırrı gizledi, nice nice sırrı inzal eyledi. Nice nice sırrı inzal eyledi. Allah Allah, Allah, Allah. Afakta ne bildi Hakkı bildirdi Her yerde kendini Beyan eyledi Enfus tecelli etti kendinden kendine seyran eyledi kendinden kendine